Arkadaşlar şimdiki sorumuz kelam ilmiyle alakalı bir soru olacak. Gazali'nin görüşüne göre kelamcıların hatası sadece kitaplardan ve duydukları bilgilerden ibaret kalmalarıdır. Kelamcılar kıyas yaparken kesin ve kabul edilmesi zorunlu delillere dayandırmak yerine yaygın kabul görmüş ve doğru sayılan kıyaslara öncelik vermişlerdir. Gazali bu hataları ortadan kaldırmak için hangi ilim dalının kullanılmasını gerekli görmüştür? Arkadaşlar Gazali mantık ilmi için diyor ki mantık bilmeyenin ilmine güven olmaz. Bir şeyi bir kelam yapacaksan diyor mantık ilmini bilmen lazım. Onun için gerekli görüyordur arkadaşlar mantık ilmini. Cevabımız burada mantık. Cedel tartışma ilmi. Usulü din kelam ilmidir arkadaşlar bildiğimiz. Fıkıh hükümler ilmidir. Haram helal ilmi. Metafizik soyut alemlerin ilmi diyebilirsiniz. Burada cevabımız arkadaşlar Adana'dır.